Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa ne iş? Bugün farklı hoş bulduk dedin Sarp.
Ya abi sen bana farklı hoş geldin dersen ben de sana farklı hoş bulduk derim.
Vay.
Sen bana böyle hoş geldin diyordun. Sarp'cığım hoş geldin. Ben de hoş bulduk yapıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, Egg Wars efsanesi kaldığı yerden devam ediyor. Bir önceki bölümde çok fena taklaya gelmiştik. Ancak intikam soğuk yenen bir yemektir diyoruz ve bu bölümde çok deli intikam alıyoruz Sarp.
Kesinlikle de o bizim adam tilki adam ve enstrümentte ne yapıyorsun sen burada?
Şşt, niş, hayırdır? Çık lan, çık, çık lan bizim takımdan. Terbiyesiz.
Bir cisim yaklaşıyor.
<laughs> Çık dışarı, çık.
<laughs> Çık dışarı.
<laughs>
Çık.
Sarp, bu bölümde alıyor muyuz kardeşim?
Abi inşallah instrumenti seviyorum.
Aynen, farklı bir haritadayız arkadaşlar. Ve intikamımızı almaya geldik.
Fazla.
Bir önceki bölümde bize çok deli rek çektiler Sarp.
Kesinlikle ya. Harbi çok pis bekledik de neyse. Dur bakayım.
Oğlum ne iş lan, hemen ortaya gitmişler bunlar. Siz aşağıyı falan fulluyorsunuz galiba.
Evet ben altını ikiledim.
Oo süpersin. Sarp ortaya gitsene kardeşim. Ya da ben mi gitsem?
Ortaya mı gideyim?
Ben mi gideyim? Ne yapıyorsun lan terbiyesiz?
Sen gidebiliyorsan git abi.
Tamam, ben bir dakika şöyle yapacağım.
Dur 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 dur.
Öyle bir yapalım.
Dur.
Lan oğlum bir dakika dur.
Al bunu al bunu. Dur ben de abi getir şey yapacağım dur.
Ne yapacaksın abi?
Kazma yapacağım.
Tamam güzel.
Bak kazma.
Süper. Über düber süper.
Abi sen bayağı bir blok yapsana zaten çok gerekmiyor biliyorsun.
Tamam. Arkadaşlar Egg Wars'u devam edelim mi? Like'lara çökün abi.
Kesinlikle.
Evet, bu oyunu bayağı çektik.
Yalnız benim karakter kendi kendine zıplıyor ya.
Nasıl ya?
Benim space tuşu bozuluyor galiba.
Ya Allah cezanı vermesin Sarp. Şimdi mi bozuldu? Gözünü seveyim ya.
Bozulmasın ya. Hiç bozulmasın. Space tuşu bozulması nedir ya?
Sarp çok deli olaya gireceğim.
Hadi gidelim hadi hadi hadi.
Tamam bir dakika. Şimdi şöyle bir alalım. Neyse tamam yapmıyorum. Şimdi.
Oo, oo, full blok aldım.
Niş. Abi hop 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 hop.
Yemek değil blok aldım. Öyle manyağım be.
Tamam. Abi bu Egg'i niye biz kapatmıyoruz böyle? Zıpçık gibi ortada ya.
Tamam tamam ben şöyle kapatıyorum şimdilik.
Löpçük gibi indirirler Sarp onu.
Löpçük müyüz?
Ha lopçuk diyorsun.
Tamam hadi gidelim ortaya.
Lopçuk. Tamam geliyorum abi. Uga da mera, uga da mera, uga da mera. Şimdi bir tane de kazmalıyım. Belki kunduma çıkarız arkadaşlar.
Kesinlikle al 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 al. Gel, gel yapıyorum abi.
Tamam. Aa bir dakika lan, yemek almadım ben.
Hop.
Oo.
Red taklaya geldi.
Belliydi abi.
Aynen. Red taklaya geldi. Sarp yapıyorsun değil mi yol sen?
Görüyor musun?
Bakayım mı? Ha tamam gördüm. Şimdi şuradan ben de bir şey falan alayım ya. Hoppa tamam güzel. Taklaya geldi. Sarp alıyor musun? Abi geleyim mi?
Aa, gel gel.
Tamam geliyorum. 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 Geliyorum Sarp.
Dümdüz gel abi. İçeriden gir.
Tamam.
Ben balta almadım.
Tamam tamam.
Beni sen koruyacaksın.
Tamam. Okey. Şşş. Dur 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 dur. Yukarıda. Buradan gelecek.
Gel indirelim onu.
Aa red lan bu.
Evet evet öldür.
Taklidi taklidi taklidi. Şşt, kaçma kaçma. Kaçma gel buraya. Oğlum demir şey var bunda. İndir. İndir. İndir Sarp. Hadi ölünce bitecek. Taklaya geldi.
Ay yeşil yeşil.
Ne haber? Nasılsın?
Aa bir dakika, bloklardan zıplamayı sanki kendim açmış gibiyim.
Benle mi kapışacaksın terbiyesiz? Dur. İşte bu. Aldın mı boruyu? Sarp ortayı domine ediyorum ben ha.
O süper.
Evet Sarp. Ortadayım. yedi tane diamond'ım var.
Tamam. O süper.
Nasıl ama? Süper değil mi Sarp?
Süper süper süper, süper geliyor.
Über düber süper. Yeşil bize geliyor.
Gel öldürürüm onu. Abi yardıma gel.
Geldim. Oha nasıl bir zıplayıştı o. Dur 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 dur.
Dikkat et.
Lan. Şşt.
Dikkat et. Dikkat et. Tamam tamam tamam.
Dur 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 dur. Dur. Oha iki kişi aşağı düştü. Tamam. Bize mi geldi o?
Geldi.
Hop.
Düştü.
Lan. Allah cezanı vermesin ya.
Düştü.
Neyse Sarp geliyorum.
Düştü abi düştü.
Tamam. Oha buradan aşağı mı atladı ya o?
Aynen.
Dur. Tamam geldim.
Benim tuş bozuk değil. Benim bloklardan kendi kendine atlıyor.
Ciddi misin? Bug mı var?
Yo.
Abi ben bunu level iki yapıyorum.
Yap abi.
Hadi bakalım arkadaşlar, çok deli olaya giriyoruz. Bakalım arkadaşlar bu bölümde.
Ben aşağı düştüm sırf o yüzden.
Ciddi misin?
Ya abi iki kişi geliyor.
Lan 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 bir dakika dur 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 dur. Abi lan niye yemek almadım ben? Tamam aşağı attı.
Düşürdüm birini.
Tamam çok güzel çok güzel çok güzel Sarp. Oğlum yemek al şuradan. Sarp Ege'miz de gitti oğlum, ne yapacağız?
Abi onların da gitti. Sıkıntı değil. Dur hemen gelişmemiz lazım ya.
Tamam hadi bakalım. Tamam hemen gelişmemiz lazım. Ben e, şey iki.
Bak bunu iki yap abi.
Abi iki yaptım ben onu.
Ha tamam üç olsun o zaman.
Tamam üç yapacağız. sekiz tane diamond var bende.
Otojump'ı kapattım bu arada.
Sen de auto jump mı varmış oğlum? <laughs> Ne saçma sapan şeyler açıyorsun ya.
Kendim açmadım ki ya. Beni ayıp ediyor bak bu oyun.
Oha!
Müthiş.
Abi şu an herkesin egi gitti.
Tamam bu tam Sarp Atilla'nın şeyi işte.
<laughs> Ya çekil şuradan terbiyesiz.
Dur. Dur abi dur. Benim gelişmem lazım.
Sarp ek gitti oğlum. Ne yapacağız gözünü seveyim. Gerçek.
Adam hala Iron set çekti, hala alıyor. Bak cibiliyetsiz herif.
Ya abi ben bunları böyle deli oluyorum ya. Ondan sonra
Deli olmak daha güzel.
<laughs> Ya kardeşim ya çekil şuradan. Ben de alacağım. Dur bakayım. Hadi lan bana gel. İşte bu, oldun mu buraya?
Savun savunmada kalalım.
Bekleyeceğim abi burada. Ha öyle bakarsın işte. Ha oldu canım.
Bön bön bakıyor değil mi?
Oldu canım. Tipsiz yaratık seni. Ha adam şeyi attı salak. <laughs> Hepsini ben alacağım. Hepsini. I need two. Vermiyorum oğlum. Demir setim var. Hadi yallah.
Aynen ya. Aa dur, belki update edecektir. Bir baksana, bir bakayım.
For what de bakayım. For what?
otuz ikiye. Ha.
Bir dakika. For what diyeyim. For what? Ne için?
Upgrade de upgrade. Lan beni delirtme lan.
Upgrade.
Diamond Sword. Çık git.
Ha oldu.
Oldu canım.
Ha, bak bak şey şey diyor abi, yok böyle kafa sallıyor. Yok güzelim, biz öyle veremeyiz. Sağ ol. Deri setlerle görüyoruz. Gördün mü?
Aynen. Kesinlikle bırakma. Hatta ben de senin yanında duruyorum.
Aynen. Sen de sen al abi, şimdi ben set çekeceğim. Ondan sonra ondan sonra adam Diamond Sword için şey diyor ya.
Shut up.
Çekil diyor. Ulan deri setlerle duruyoruz burada. Terbiyesiz.
Ahlaksız ya.
Aynen ya. Dur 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 dur. Arkadaşlar çok deli olaya girmedik mi ya?
Çık git. Çık git. Biz bunu üç yapmamız lazımdı ya.
Aynen. Sen bekle abi orada.
İzin verme abi ona.
Aynen dur bakayım. Ben mi oluyorum bir göreyim. Ben oluyorum işte bu.
Tamam. Kalsın abi.
Sarp ne yapalım biliyor musun? Ee, öncelikle ok yapalım kardeşim.
Ne yapalım abi? Evet de bunu üç yapsak daha iyi değil mi?
Yani bunlar gelir. Neyse tamam üç yapalım, doğru diyorsun.
Sen full seti çektin. Ben çekemedim.
Aynen.
Ee, hadi ben çekmeyeyim.
Bak bak ne diyor bak, Green kill my team diyor. Bak görüyor musun?
Vay uyuz herif. Abi be, bana bir izin ver, ben bir ok çekeyim.
Biz senin gibi öyle çok kill alanları gördük. Hepinizi taklaya getireceğiz şu an.
Abi ben bir ben bir ok çekeyim, gerisi benim için kolay biliyorsun.
Aynen öyle abi. Sen ok mu çekeceksin? Ben de alayım istiyorsan ok.
Abi sen bunu üç yap ya.
Tamam üç yapayım abi.
Sen onu üç, ben dur şunu alayım, çekeceğim.
Tamam okey.
Zaten bu adam şey. Abi bu üç olsun ki rahat rahat kasalım.
Tamam okey. Al abi. Kaç tane var sende?
dokuz.
Al. Al.
Tamam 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 tamam.
Tamam. Al abi sen onları. Ben şöyle toparlayayım. Şimdi arkadaşlar çok taklı bir noktadayız.
Birisi gelirse söyle.
Aynen söyleyeceğim abi.
Ben şimdi şu altı, oha ya. Şu altın da az geliyor.
Bak bak görüyor musun? Ortaya gidiyor. İnşa İnşallah taklaya gelirsin.
Abi altını üç yapalım. Aynen gelsin de rahat edelim ya.
Demir set çekmiş. Neymiş beyefendi? Diamond kılıç yapacakmış. E biz neciyiz burada deri setlerle? Ha, terbiyesiz.
Terbiyesiz ya. Abi ya onu üç yapalım ya da altta altın üç yapalım.
Hayır, Diamond'ı üç yapalım ya.
Hangisi? Değil mi?
Aynen.
Ama ölürsek zaten Diamond'a bir de ihtiyacımız olmayacak.
Ama şu an seti hızlı bir şekilde tamamlamamız lazım. Her şeyimizi.
Aynen. Aynen. O da var.
Zaten yirmi iki tane var ya. Hemen yaparım.
Tamam tamam aynen. Tamam süper.
yirmi üç, yirmi beş. Aynen. Hadi bakalım taklitçiler.
Sen onu, onu üç yap abi. Tamamdır işimiz.
İntikam soğuk yenen bir yemektir. Bu sözümü unutmayın.
Kesinlikle ve intikamı çok... Ya ben zaten şimdi bak bize inşallah saldırma gibi bir hatayı yaparlar da süper.
Aynen. Üçüncü şeye yükselttim abi.
Çok güzel. Senin neyin eksik?
Abi ben ne eksik? Ok falan alacağım.
Ben şu seti bir tamamlayayım abi. Deriyim hala.
Tamam, okey. Süpersin. Sarp.
Bak biri ne yapıyor? O herif ne yapıyor şuradaki?
Hangisi abi?
Aha bizim eleman. Öl lan.
Nerede ki lan?
Şu sol yeşilde.
Yeşile mi girdi o?
Hmm. Öl lan.
Oo, kapışıyorlar abi. Çok deli kapışıyorlar.
Öl lan bizimki ölsün.
<laughs>
Yeşili biz alalım. O herif bize saldırdı çünkü.
Aynen.
Ya.
Ya Allah cezanı vermesin. Oraya buraya saldırdı ya. Yeşil gitti, bir blue kaldı abi.
Aynen. Blue'da iki kişi. İnşallah onlar güçlüdür.
Aynen.
Dur abi dur. yedi gol, yedi şey kaldı.
Tamam. Ne için? Ne için?
beş, on, on. Şey set ya baksana deriyim hala.
Al abi. Al şunları.
Heh.
Hadi. Kap onları abi.
Oo.
Kap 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 kap.
Dur tamam ben hemen seti yapayım.
Tamam, sende ok var değil mi şu an? Şey, yay.
Var var. Var aynen.
Süper.
Tamam müthiş.
Aynen arkadaşlar.
Oh seti de çektik. Oh.
<laughs> Süper. Hadi bakalım arkadaşlar. Über düber süper.
<laughs>
Evet, ben de şimdi yay alacağım abi.
Al abi al.
İnşallah taklaya gelirsin.
Aynen bizimki taklaya gelse ya.
Aynen ya. <clears throat>
Öyle yani bizi ayar ediyor değil mi?
Abi çok deli ediyor beni. Gözünü seveyim ya.
Uyuz adam.
Ya burada Ege patlatıyor adam. Ben oradan ya şimdi herifle savaşmaya girsem öleceğim belli. İki buçuk kalbim var.
Yalnız şu mavileri öyle güzel öldüresim var ki.
Mavilere dalacağız ancak.
Bir tanesi tepeye çıkıyor. Vurayım mı?
Vursana abi. Yok yok, bizimkine gidiyor. Öldürsün abi onu.
Emin misin?
Neyse vur lan. Vursana.
Lan nasıl vuramıyorum?
Sarp yapıştır. İşte bu.
<laughs>
<laughs> Taklaya geldi. Sarp.
Üçe bir kaldın oğlum. Aa bizimki saldırıyor.
Saldırıyor abi. <laughs> Niş birinci mi olacağız ha?
Ben okla destek... Oha ok attık. Vur vur. Abi kazanıyoruz.
Abi dur ben de. Aynen kazanıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Okla destek çıkıyor bana. Vurdum bir tane.
Tamam süper.
Kazandık ya. Bitti. Bir tane daha vurdum.
Abi bu, bu iş bizim.
Kesin ölecek o ya.
Dur bakalım kim ölecek. Dur bakayım, dur dur dur. Bırak abi. Hoppa, you win.
Normalde alamazdı da iki tane mi üç tane mi ne ok sıktım ona.
Aynen arkadaşlar.
Aa.
Çok tatlı değil mi ama?
Ulan buradan kazandık be. Bir de ikinci bizim patladı ha.
Dehşet. İntikam soğuk yenen bir yemektir diyoruz.
İlk egimiz patlıyor, kazanıyoruz. Nasıl iş bu ya?
Abi ya biliyorsun Sarp, portal yolu noob'ları olmayacağız dedik bu bölüm. Ve olaya girdik.
Kesinlikle.
Sarp bir tane daha bir harita girelim. Gel bakalım.
Ya instrument var mı? Bir tane daha atalım.
Aynen bir tane daha atalım. Bir de yetmez, iki tane kazanalım. Arkadaşlar seviyorlar abi seriyi.
Abi instrument yok galiba.
Sıkıntı yok. The Warren Treehouse.
Aztek mi girsek?
Yok ya, Aztek'i sevmiyorum ben.
Dur bakayım.
Oriental var. Yok o.
Space var. Aha instrument altı kişi en sol en sol altlarda.
Tamam gördüm gördüm gördüm. Girdim abi.
Tamam sarıdayım.
Tamam okey. Sarp güzel.
Oo. İki eli instrument.
Arkadaşlar bir de yetmez, iki tane alacağız. Çok beğeniyorsunuz bu seriyi ve biz de iki kere oynuyoruz abi.
İki tane.
Hadi bakalım. Olaya giriyoruz.
İlk eli yalnız çok güzel aldık.
Aynen gayet iyiydi abi. Sıkıntı yok. Şimdi.
Bakalım şu takımımızda bir Uber Noob mu var yoksa
Kim abi? Ya yine beni sinir etmesin bak ha.
edebilir abi. Potansiyel görüyorum.
Neyse abi tamam.
Only upgrade man.
Only upgrade. Only just upgrade.
Aynen.
Now upgrade. Lan Allah cezanı vermesin.
Bak bak.
Sen mi aldın?
<laughs>
Abi çok kötü ya.
Aldın sen aldın.
Ben almadım abi.
Nasıl?
Öteki eleman aldı o zaman.
Ciddi misin?
Vallahi öteki eleman aldı.
Hemen gitti iki yapmak yerine set yapıyor.
Aynen.
Abi sen aldın ya.
Yok ben almadım abi. Alsam görürüm. Almadım işte.
Ha, evet evet o almış aynen. Vay anasını.
Yani alsam. Ben altın iki yapıyorum şu an.
Tamam. İkimiz gittik o aldı ha.
Aynen. <laughs> Efsane bir rekt yedik ha.
Evet. Aynen. Ay ya.
İki yapmak yerine gidiyor set yapıyor değil mi?
Aynen öyle.
Ne güzel abi. Süper.
Şu hayvanı üç yapalım ya bu sefer.
Tamam.
Ben şunu iki yaptım. üç yapmak için ne istiyor? Oha yirmi gold ya.
yirmi gold mu istiyor?
Evet.
Tamam toplayayım abi ben.
Abi yirmi gold çok ama hayvan için be.
Çok değil mi? Ama ne bileyim ya.
Çok.
Oha.
Oha fast kırıcı.
Blue gitti. Aynen.
The Real Jordi.
Oğlum siz hayırdır? İkincisi de gitti Sarp.
İkisi birbirini kırmış meğerse.
Abi çok taklı değil mi?
Bayağı iyi şu an.
Şimdi arkadaşlar ben hemen şu şu egg'i niye biz kaplamıyoruz abi? Çatır çatır egg gidiyor.
Abi bir kaplı şey, onu yalandan kaplasana abi.
Aynen.
Yani yalandan da olsa.
Yalandan egg kaplarım. <laughs> Arabesk söylüyorum.
Yani kaplarım.
Çok çok deli egg kaplarım ama yalandan. Za.
Abi çok kötüydü.
<laughs>
Gözlerim dolar, ağzım euro.
Za. <laughs> Oğlum bu herif setmet de yapmamış.
Kötü ya.
Hiçbir şey yapmamış. Ne yapıyor lan bu?
Yol yapıyor işte abi tepeye. Müthiş bir adam.
Abi süper. Hadi bakalım. Tekliğe gideceksin. on altı, on yedi.
Gidiyorum ortaya.
Uga mera, uga mera, uga mera. Abi ben demiri üç yapacağım ya.
Şey, iyi ya. Abi bizim eleman öldü.
Aa, onun şeyi ne lan? Kavut mu? Öyle bir şey. <laughs> Kavut.
Abi o neydi?
Kavut.
Davut mu?
Kavut mu? Ne kavut? Level üç abi.
Davut mu?
Alttaki demir level üç. Oğlum creeper'lardan nefret ederim bak.
Değil mi?
Oo deli gibi yalnız var ya, demiri üç yaptığında öküz gibi geliyor. Çok iyi, çok iyi abi.
Ciddi misin?
Biz bunu üç yapalım bir dahaki oyunlarda falan. Süper.
Bir adam bize doğru geliyor.
Tamam tamam. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Bir dakika.
Gördün mü? Sen setini yap.
Setimi yapayım bir dakika. Tamam. Sarp. Sarp sakın ölmeyelim oğlum. Sarp.
Geldi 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 abi geldi.
Lan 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 lan. Oh. Abi.
Oha.
Oha nasıl kurtardık?
Abi saliseyle la.
Saliseyle kurtardık. Arkadaşlar gördünüz mü?
Yuh.
Abi gördünüz mü ya? Başka bir şey demiyorum ya. Sarp ortaya gidip şey kapsana abi.
Evet ya abi gel gidelim beraber ortaya ya.
Tamam beraber gidelim dur. Abi o nasıl bir ek kurtarıştı. İnanamıyorum.
Abi cidden.
Önce bir yemek alayım abi ben. Tamam mı?
Al abi.
Sonra biraz...
Bizim cidden ortaya gitmemiz lazım. Bak yenileceğiz.
Aynen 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 abi. Dur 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 dur. Yapıştır yapıştır.
Yapacağım yapacağım.
Oha red de gitti.
Oo.
Oğlum bunların hepsi alayı bize gelecekler ha.
ikide iki win.
Hadi gidiyoruz Sarp.
ikide iki win abi.
Abi ikide iki yapabilirsek süper olur. Ortaya gidiyoruz hadi. Biz daha biz sadece tek ek bizimki var ha.
Yardır. Evet. Yok abi bir bir oha.
Oğlum.
İki, iki takımdan da bir adam kaldı. Gene win.
Ciddi misin?
Aynen.
Abi başka bir şey demiyorum. Efsane bir video oluyor arkadaşlar şu an. Efsane bir oyun çeviriyoruz.
Ulan çok da şanslıyız biliyor musun?
Harbiden ballıyız Sarp.
Evet.
Biraz, biraz balın da etkisi var tabii ki.
Hayret, ilk defa. Kesinlikle.
Her...
Oh.
<laughs> Adam altıma blok yaptı ya. Böyle bir rekt olayı yok. Ama aşağı düşebilirim ha.
Aha. Elmas.
Nerede lan? Yukarıda var mı?
<laughs> Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Abi çok iyi.
Aha dur lan dur, aşağı inmemiz lazım.
Niye?
Öldü biri.
Oha, nasıl öldü biri?
Tek adam kaldı, onu öldürmeye gidiyorum.
Abi ciddi misin? Son adamı sen al. Oha, nasıl bir bölüm oldu lan bu? ikide iki. Manyak mısınız oğlum siz? Kapışıyor musun Sarp?
Kapışacağım.
Yukarı doğru çıkıyor lan o. Dur bakayım. Aa, gördüm.
Beni aşağı düşürmeye çalıştı.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Vur abi vur. Vur, zıpla vur, zıpla vur.
Lan! Oha, yar- yarım kalbim kaldı.
Zıplayabilsen öldü.
Dur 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 dur. Abi. Dur. Çık yukarı Sarp. Tamam, harikasın.
Oo düşürdüm.
Aa, düşürdük, düşürdük. Aa, niye aşağı attı lan o kendini?
Öleceğini anladı.
<laughs> Sarp ikide iki yaptık lan.
Abi müthiş.
Arkadaşlar bilmiyorum artık yani bir önceki bölümde harbi harbi portal yolu noob'ları olarak hayvanat gibi el vermiştik. Ama herhalde kendimizi affettirdik.
Bu elde. Bu el ballıydık biraz.
Bu el biraz hem ballıydık hem de iki el üst üste olaya girdik. Yani sonuçta oyunu biz kazandık mı abi? Kazandık.
Kazandı. Ay bir de nasıl bir şeyse hep bize saldıran adamlar bu sefer birbirini yedi.
Aynen, hep birbirlerini yediler. Yanımızda işte o ilk bölümde bayağı beni sinir eden biri vardı ama e, yine de oyun bize kaldı arkadaşlar. Ve ikide iki yaparak bu videonun sonuna geldik. Daha çok Egg Wars için arkadaşlar daha çok daha çok daha çok daha çok like gelirse <laughs> daha çok Egg Wars oynayacağız. Bu arada Sarp'la da epik bir bölüm çıkarmıştık. Hemen sağ üstteki karttan o videoya gidebilirsiniz. Onu da Egg Wars oynamıştık arkadaşlar. Süper video oldu. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.